Lan ne yapıyorsun? Bakayım kanka, ne o? Davetiye mi bakayım?
Özkan abi.
<laughs> Parayı ne yapacağım? Allah al. Al kanka. Aç bakayım ne çıkacak içinden.
Abi.
Aç bakayım.
Ne zamandır görmüyorum abi seni.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi. Aç bakayım içinden ne kadar çıkacak. Çok merak ettim.
Yo bana babanın izin vermedim. On.
on T L mi çıktı? Diğerini de aç.
Bakayım.
Bak yok mu başka? İyi bak.
Onu bana ver, onu bana ver. Vallahi ben kendim.
Lan çöpe at onları, çöpe, yere değil.
Tamam.
<laughs> Onu aç bakayım.
Onları bir.
Onda mı?
Abi sen e, YouTuber mısın?
Evet.
Abi sana abone olacağım.
Tamam, teşekkürler. İyi güzel.
Ayno.
otuz T L'en oldu.
He.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Abi kayıtta mı?
Hı hı.
He.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.